Nasıl gidiyor Kayseri'de işler? Esnaf ne durumda? Beklenti ne? Ne yapmak lazım pastırmada, sucukta?
Yani işler esnaf olarak orta halli gidiyor. Yani pandemiyle alakalı tabii ki. Ama şehrimizin durumuyla alakalı biraz daha çaba sarf edilmesi lazım. Biz esnaf olarak şunları isteriz. Bir Antep gibi gastronomi haftası düzenlememiz lazım. Yani Antep gibi, Adana gibi gastronomi haftası düzenleyelim ki ürünlerimizi tanıtalım, pastırmamızı tanıtalım, sucuğumuzu, mantımızı, bilinmeyen lezzetimiz pöçü tanıtalım.
Doğru.
Herkesin bilmediği bir lezzet bu yani.
Çok geniş bir mutfağımız var aslında.
Tabii çok geniş bir mutfağımız var. Osmanlı mutfağı var burada. Yani Selçuklu'ya ait mutfaklar var. O kadar güzel şeylerimiz var ki. Yani bunları tanıtalım. Gastronomi haftası yapalım. Ayı yapalım mümkünse. Bunların reklamını yapalım. Yakın şehirlere, yakın ilçelere bunları davetiye çıkartalım, davet edelim, gelsinler burada güzelce onları ağırlayalım, lezzetlerimizi tattıralım, baksınlar, hem alışverişlerini yapsınlar, hem ticaretimiz gelişsin, hem ürünlerin bilgilerine sahip olsunlar, iç turizm canlansın.
Davet edelim, gelsinler. Hem iç turizm bir canlansın.
Tabii ki, tabii ki.
İnsanlar sosyal olsun, hareketlensin.
İstediğimiz bunlar.
Öncelik onlarda yani.
Yıllardır aynı bu mahallenin insanıyız. Önceden parkımıza gidip oturabilirdik. Şimdi Suriyelilerin şeysinden oturamıyoruz yani.
Her yeri kapladılar. Rahat
Bir de enflasyon,
Kendi?
Kendi fakirimize baksak daha iyi olur.
bir yağ olmuş 70 lira, 80 lira.
Tabii tabii doğru. Doğru.
İnsanlar asgari ücretle geçinen bir insan nasıl yetişecek?
Onlara da bakacağız ama.
Yo, Suriye, bu toprakları Suriyeliler kazanmadı yani.
Ama Suriyelilere yardım var, bizlere yok. Gözümüzle görüyoruz yani, Hastane Caddesi'nde ben görüyorum insanların aldığı yardımları.
Bir çekiyorlar ya.
Doğru doğru.
Türk insanı Türkiye'de bitmiş.
Aynen.
İşin tuhafı Türk insanı maalesef başka ülkeye de sığmaz.
Suriyeliler banka kuyruklarında görmüyor, hepsi emekli ya.
O var. Bu kadar.
Verdikleri asgari ücrete zam mı?
Adamlar 25 yıl prim ödemişler.
Kendilerinin, meclistekilerinin bir günlük ihtiyaçları bir günde harcıyorlar.
Aynen.
Emekli misin abla bu arada?
Emek.
Emekli maaşı alıyorum.
Emek.
Ne kadar zam geldi emekli maaşına biliyor musun?
Valla ben de şikayetçiyim, emekli
Evet, işte.
2,5 alıyorsan 200 lira falan zam geldi.
zamlarda ben de şikayetçiyim.
Evet, o ne yapsın yani?
Bizimkini asgari ücret.
Yeter mi ya bu pazarda?
Nerede, nerede?
Yani bu 200 lirayla ekmekteki gelen farka koysak olacak gibi değil.
En az 5
Aynen öyle. Biz kendi memleketimizde ikinci sınıf vatandaş olarak yaşamayı istemiyoruz.
Doğru.
Meral Hanım'ın gittiği yol doğru yol. Yalnız şunu söyle. Bu insanlar buraya 4 milyon Suriyeli getirdi. Doğru mu?
Doğru. Doğru.
Avrupalılar ne dedi? Amerika ne dedi? İlk geldiğinde bunları içinize montu edin dedi. Doğru mu?
Doğru.
Ondan sonra bunlar dedi kesinlikle. Doğru mu?
Doğru.
40 milyar dolar para yedirdiler.
O da doğru.
Para yedirmedik dediler. 40 milyar dolar para yedirdiler.
O da doğru.
Ondan sonra bunları içimize montu dediler mi?
Doğru.
Yarın Amerika bunlara biner dolar verir. Benim çocuğuma, askerime kurşunu sıktırır.
Doğru.
Bu halkın AK Parti'ye oy vermemesinin %20'si, bak 20 milyon insan Suriyeli.
Son kozunu oynuyor zaten. Son kozunu oynuyor.
Suriyelilerden nefret ediyor insanlar ya.
Artık
40 milyar dolara neler yapılır biliyor musun?
seçilmez, seçilmez artık.
Evet.
Bitti.
İnsanlar diyor ki ben açım. Adam diyor ki işte şu paraya şu kadar yumurta alınır. Ya bunlar dalga geçiyor resmen.
Cumhurbaşkanı kendisine %27 Faiz zam yapıyor.
Son kozunu oynuyor artık, zor seçilir.
Bitti kardeşim, bitti de yalnız bu insanlar bak, bu insanlar bunları unutmaması lazım.
Emekliye de 8 nokta yapıyor.
Adam bak ben diyor 2000 liraya bir adam ben emekliyim, 2000 lira maaş alıyorum. Benim evim kira olsa 1000 lira para versem, ben ailemden düştü diyor. 1000 lira kiraya para versem 1000 lirayla kim geçinecek ya? Bir de dalga geçer gibi işte yumurta şu kadar yumurta alırsın diyor. İşte ekmek yersen ya bir ayda senin çoluğun çocuğun ekmek yesin.
Emekli misin? Emeklisin.
Emekliyim.
İyi de iyice zam yaptılar. 8.7 yetmedi mi?
Ya.
Başını getiremiyor vallahi.
Ne diyelim? %8 yapılan zamla geçinmek zaten mümkün değil.
Ya 40 milyar dolar gibi bir para benden vergimi alarak yedirdi, ben helal etmiyorum. Hiç kimse de helal etmiyordu.
Afgan.